Girdim buraya.
Hadi hadi gel gel.
Abdü gitmiş bile anasını satayım.
Bir dakika. Kola koyuyorum.
Ya Tulumbo.
Tulumbo hadi bakalım.
Bak bana bak. Bana tulumbo mulumbo kanka ayıp ediyorum bak ha.
Tulumbo.
Yetimhane
Bak ya, ne diyorsun yetim kundak. Ben yetim kundakım oğlum.
<laughs> Şimdi şundak.
Dormitory Pyro.
12 harften maksimum 12 harf oluyormuş ya.
Hasan ismini Dormitory Pyro koysana İngilizcesi. Yetimhane kundakçısı. Dormitory Pyro.
Oyunu bütün çok uzun oğlum.
Evet.
Yazamıyorum ki 12 harf maksimum. 12 harf aşıyor mu?
Hayır. Dor mi teri 9 Pyro. Amına koyayım. Bir harfle kaçırıyorum.
Ya tamam bir tane harf çıkartırım ben sen rahat ol.
Hadi beyler.
Pro. Dormitory Pro. <chuckles> Yetimhane Pro'su. <chuckles>
<chuckles>
<laughs> Çok iyi isim oldu amına koyayım.
Pay, Pyro ne demekti?
Kundakçı demek, alev demek, yakan demek. Öyle bir anlamı var kanka ya.
He.
Pyro var ya TF2'de.
Biliyorum biliyorum. Ben alev falan sanıyordum anlamını.
Oo oo. Ne yapıyor la bu amına?
O
Oo.
Şu sahne çok kötü ya. Bir sağdan vuruyor bir soldan vuruyor.
şeyler var.
Evet evet.
<chuckles>
Açır açır.
Abdurrahim uyardım kanka bak. Üçüncü defa söylüyorum. Uyardım.
Tamam tamam.
Hadi.
Arasan da bu gece. Ah o ellerim kırılaydı.
Ah ellerim kırılaydı.
YouTube'a şov.
O numarayı ben unutaydım.
Ben unutaydım.
Patırmali matkap. Aa biliyorum. Beyler ben bunu YouTube Shorts'ta görmüştüm. Gelin gelin.
Matkapla del.
Aşağı Allah.
Burada ha.
Beyler bu oyunun sonu çok güzel ha. Bak bu bölümün sonu çok iyi.
Sağdan mı soldan mı gideceğiz lan? Oğlum siz sağdan gittiniz ben solda kaldım.
Ya bırak.
E kaldım ben.
Tamam gel ha.
Gelsene.
Beyler. Ben gelemiyorum ki oğlum.
Tamam boş ver ya. Tamam boş ver.
Diğer taraftan beyler ben diğer taraftan gidiyorum. Oğlum ya ayrıldık ya. Ben ayrıldım bir de.
<laughs> Böyle ben şunu alayım da senin için kanka ölürsün ölürsün.
Beyler
Oo.
ben YouTube'la beraber kaldım.
Oo. Aa kalp var. Kalp ne için lan?
Kalp kanka bizim hedeflere fırlattın galiba.
Aynen.
Ya biliyorum da ne var daha bismillah.
Kanka bir dakika durun, bu oyunun sesini kısayım ya. Çok ses var.
Vallahi oyunda bir sabah var ya atarım gruba ya boşver. Anlatmayayım şimdi.
Bu ne lan?
Aa atarsın kanka.
Aa anladım. Abdurrahim kalple bunları vuracağız ha.
<unintelligible>
Neredesin lan?
Adam 10 saniye önceden söyledi ama.
Bak bak. Öyle mi?
O bomba. Mi bombo.
Hayır onu ben de anladım. Ben nereye vuracağımızı bana ses çok fazla ya.
Oyunun sesi. Bu arada oyunun sesini çok kısmayın ha. Bombaları duymazsınız.
Ya ondan değil. Jumpscare'den biraz tırsıyorum ben de.
Bu arada jumpscare'ler korkutmuyor beni. Şey dışında, Abdurrahim dışında.
<laughs> Tamam diğer jump.
Nerede diğeri?
Elinizde daima bir şişe bulundurun. Aha kalp. Ya Ataş burada yine ya.
Tam nereye vuruyoruz oğlum? Nereye vuruyoruz?
Kanka bak ördekler var yukarılarda. Ördeklere vuracaksın.
Lan bir Amını siktim oğlum.
Ya o da Mali bulmuş zaten. He tamam tamam, ördek ördek, tamam tamam anladım, eyvallah kardeşim.
Haritada ördek bulacaksın.
Bir tane buldum da başka nerede var?
Aynen. Bulacaksın işte. Oğlum burada bir şey var ya. Ne o?
Oh yeah. Maymuncuk istiyor.
Burada kafası güzel biri var ama.
Buz benim var lan gel.
Oğlum harbi.
Galiba Gooseberry galiba bende.
Sende mi?
Aa.
Şansıma tüküreyim, bana mı geldi acaba harbiden?
Aa şeyler. Beyler şey buldum ha, antidot.
Vereyim.
Biri gaza mı bastı bana mı öyle geldi? Oo bile.
Gooseberry ofisinde Bay Futterman'ı öldür.
O Bay Futurman ne biliyor musun? Adamın sırtına matkap sokacağız ha beyler. Çok çok zevkli.
Kanka niye söylüyorum? Mesela şu an ben
Ya harbiden.
hani sıçtın batırdın ya.
Oğlum oyunun başında matkapla adamı delliyor beyler. Ben ne şey verdim Allah Allah.
Oğlum Gooseberry ofisinde Bay Futterman'ı öldür diyor bende.
Hayır, matkapla del yazıyor.
Evet bende de.
Matkapla del yazıyor.
Ben orayı okumadım belki. Okumadım zaten.
<laughs>
Ya ay Allah Allah.
Hadi şu an benim zevkimi aldın gittin.
Takmayı
Amına koyayım, çık.
Ya kalbimi de atamıyorum.
Çık çık Mali, çık Mali.
Elime tüküreceğim ya şimdi. Kalbi de tutturamıyorum abi ya.
Oğlum bu hedef nerede hedef? Hasan ben mi görmüyorum?
Ya ara bul kanka.
Para bul diyor ya. Allah ya.
Oğlum ne diyeyim, konum mu atayım sana?
<laughs>
Zaten ayrı bölümlerdeyiz. Korkuyorum tek başıma burada.
Yok kanka yok.
Ha bak ben burada ikinciyi vurdum.
Bomba var yerde ya.
Harbi yok ha.
Eleman bana geldi. Eleman.
Bizde eleman yok bu arada ha.
Ne geldi? Oo, bu ne oğlum? Aa bu dev vardı ya. Uzun boylu adam.
Has şaka yapıyorum.
Ve elinde balyoz var.
Oha.
Harbi mi?
<laughs> Tam senlik.
Elinde balyoz. Harbi.
Oğlum Mali'nin sesi bak, Mali bir şey söyleyeyim mi sana kanka?
Elinde balyoz yok.
Bak seninle alakalı bir durum değil.
He.
Ama senin böyle sesin böyle çığırıyor ya. Valla.
O ne demek çığırıyor derken?
Hani böyle bir şey geliyor, hayvan gibi geliyor bana.
Kız sesi mi?
Valla öyle yapacağım şimdi.
He.
Aa bu ne?
At ya.
Aa buldum galiba, buldum.
Neyi buldun lan?
Kanka bulun bir şeyler ben. Valla tek başıma.
Ah! Orospu çocuğu.
Ne güzel
Kanka.
Kim var, kim var?
buldun. <chuckles> O E buldu galiba.
Kullan, şey kullan, şey kullan.
Ne oluyor, ne oluyor, kim?
Dolaptan çıktı ya. Dolaptan çıktı, dolaptan.
Aha. Ördek. Vururum. Q mu dedi?
Tamam ben de vurdum bir tane. Ben de vurdum bir tane.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Alayım da belki işe yarar ya.
Kaç tane kaldı mı?
Bir tane kaldı.
Aha bir tane burada var. Bir tane burada bende.
Adam geliyor Mali. Mali biri geliyor. Haberin olsun kardeş.
Bende o bir tanesi.
Abdülhamit bir tane vur kanka, bir oyun yap artık hadi ya.
Vurdum bir tane vurdum ya.
Bir tane ben vurdum.
Ben de vurdum.
Lan bir tane bende kalmış bir tane. Onu vurayım bitiyor.
Oğlum nasıl bağırıyor ya? Aa.
O ne? Adam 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 ananı.
<laughs>
Vuruyorum beyler.
Aa, burada bir şey var. Burada bir şey var. Adam burada, adam burada, adam burada.
Ya gördü beni ya, gördü beni.
Bir tane daha vurdum.
Dolaptayım da gördü galiba. Yok lan görmemiş. Az önce ben bağırdım, sesim geldi mi size?
Adam burada beyler. Onunu sikeyim kanka, bu ne?
Oğlum 3 tane vurdum, hadi bir şeyler yapın ya.
Kanka
Abdülhamit önünde adam var.
Nerede lan?
Dibinde, önünde hemen.
Ali.
Ne?
Az önce ben çığırdım, sesim geldi mi?
Ay gelmedi.
Oğlum bu mikrofon benim sesimi kapatıyor çığırınca ya.
Harbi.
Niye kapatıyor ki bu? Ya sizin için iyi bir şey de.
Beyler sonuncuyu da vurdum. Gene bana dua edin ha.
Geliyorum.
Bitti mi harbiden?
Bitti kanka.
Abdülhamit bana yardım etsene kanka.
Kadın burada galiba ya.
Mali koşsana geri zekalı, ne yapıyorsun orada?
Kanka! Orospucu. Vurdum kanka.
Bir dakika.
Kaç. Kaç geliyor.
Aa, kanka hanginiz bağırıyor anlamadım.
Kaç geliyor.
Kim geliyor? Mali bağırıyor Mali.
Ben kaç.
Hasan sen
Ya o geliyor
Benim gel hadi
yapamadın
o E.
artık amına.
ya. Amına koyayım seni.
Kanka abi bir tane buradaymış lan.
Hasan abin 3 tane yaptı ha.
Ben de yarım saat dedim. Oğlum ben sizin yaptığınızı hepsini ben yaptım burada.
Hadi oradan yarra yap. Ben 2 tane yaptım amına koyayım. Sen nasıl 3 tane yapıyorsun?
Ben 3 tane yaptım.
Ben 2 tane yaptım.
Tamam ben de 3 tane yaptım.
5 tane yok ki. 5 tane yok ki.
Ben 4 ben 4
4 tane var salak.
Oğlum ekran kaydında gösteririm kanka, 3 tane yaptım ben.
Allah Allah. Abdurrahim ya.
Vallahi 3 tane yaptım. Vallahi 3 tane yaptım, gösteririm sana.
herhalde ya.
Tamam, ben de 2 tane yaptım.
Venom gel gel Venom gel gel Venom Venom. Venom arkandayım.
Oğlum ben sizin yaptığınızın toplamını yaptım.
Gel.
Ne anlatıyorsunuz siz ya?
Gel lan gel gel.
Ha.
Abi beyler gelin.
Venom bak.
Gooseberry ofisi burası. Gel gel. Hasan seni bekliyoruz gel. Ha, gel gel burası. Böyle buradan gideceğiz.
Benim bekliyorsun.
Gel buradan gidiyoruz.
Ha siz buradaydınız. Aramızda ataş varmış ya.
Onların ses geldi. Sesi geldi.
Kadın burada zaten.
Bağırdı bağırdı.
Abi çığırtkan var ya. Çığırtkan var bir yerde. Burada galiba.
Fark ettim fark ettim.
Burada burada. Kanka bak. Ehe ehe yapıyor.
Beyler pil olan var mı pil? Pile karşı can veriyorum.
Pil vardı da bıraktım ki.
Ya Hasan niye pili bırakıyorsun kanka? Niye bırakıyorsun?
Kanka şu an benim pilim full.
Soracaksın oğlum. Ya Mali Baba Pro senin pilin var mı diyeceksin.
Pardon abi.
Allah Allah.
Affettim seni evlat. <laughs>
Eyvallah eyvallah. Ya aa, burada. Çığırtkan çığıracak, yapacak bir şey yok ya. Ya da götüne panik atsam acaba şuradan.
Abdurrahim kaç kanka kaç.
Bak, gördü beni.
Ananı sikeyim. Oo.
Ne çığırdım be. Aa pil var. Gel pil al.
Geldim. Kaç? Geldim, gördüm.
İki tane pil. Aa iki tane pil var ben. Har şey sanmıştım da iki tane pil varmış harbiden. Çığırınca
Abdülhim bak harbi küfür yiyeceğim bak. Çok kötü küfür yiyeceksin.
Bir tanesini aldım sus ya.
O büyük pil mi o?
Küçük.
yok küçük pil de.
İyi bari kanka yani.
TNT.
Au bomba. Bomba var mal gitme oraya.
Al sana bombe.
Ya patlattım ben onu. Neyse beyler hadi güzel oynayalım ya.
Gel. Şu an biz
Abi üst kata gelin ben, üst kata gelin. Sesi geliyor ya.
Şehrel düşman. Al sana bombe.
Kahrol düşman al sana be.
Oğlum mal mısınız be Allah Allah.
<chuckles> Ne oldu lan?
Korktun mu lan, ne oldu?
Benden sizden bir şey var.
Buradan gideceğiz oğlum, orası küçük zaten ya.
Burası zaten bizim geldiğimiz yer.
Oğlum oraya geldiğimiz yer çocuk.
Geldiğimiz yere benziyor ama belki burada işimiz vardır. Görmediğimiz bir şey vardır.
Oğlum bir ses geliyor ama.
Aşağıda bir şey yapacağız ama ne yapacağız? Bak ne yazıyor şurada?
Aynen. Gel bakayım.
Backdoor will help you. Enter at your own risk.
Nasıl
Tırmanmaya yardım etme. Ha al sen alabiliyor musun buradan ha gel. Neyse niye geliyor
Ananı sikeyim. Ya eyvallah kanka.
Vurdum vurdum. Aa burada kapı var kırılmamış.
Ananı sikeyim bana vurdu kanka bak. Abdurrahim bak sikeler bu oyun bak canımı sıkmayın benim ha.
Ne yapayım oğlum?
Biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz oğlum? Ne yapalım?
Çıktı sizden bana vurdu ya.
Dur. Adamın dibine girme. Ya eşek.
Aynen.
Ya var mı antidotun?
Var var.
Var var. Ya bana versin ya.
Tamam.
İçtim ben içtim.
Amına koyayım.
Eleman geliyor. Şeyci geliyor. Antidotçu geliyor. Ali, Ali Kaysen. Bana vursun.
Oo!
Aa antidotçu değilmiş lan bu. Vuruyormuş bu. <chuckles> Antidotçu sandım da değilmiş. Pil var.
Geliyorsa basayım şey. Orospu çocuk kaç.
Sersemletme at kaç kaç.
Ben işe gir.
Eleman geliyor buradan. Eleman geliyor.
Tamam içe gireyim ben. Ben saklandım sen git sen git.
Venom kaç kaç, Venom kaç kaç kaç.
Sen git sen git.
Ben Venom değilim kanka. Ben yetim kundakıyım.
Ya sus lan. Ya ben ona alıştım Allah Allah.
Oğlum yetim kundakçısı daha güzel bu arada.
Ya sus kardeşim.
Yetim kundak ama bu ya.
Reme.
A ya a, kanka anan.
Gel <laughs> ya.
Oğlum dur titredim ya. Korkudan titredim oğlum.
Of of.
Ya bir de vuruyor. Bir de vurdu bir de. Tövbe tövbe.
Venom. Remage'den alıştım ben sürekli Venom Venom diyordum ya.
Onları sikeyim burada.
Aha.
Abdurrahim burada. Yaratıklar.
Hey Ali vallahi titriyor ya.
Antidot lazım olan var mı?
Oğlum harbi titriyorum şu an.
Ha?
Tüylerim diken diken oldu amına koyayım.
Antidota lazım olan.
Yo burada var antidot fazladan.
Oğlum Türkçeyi unuttum amına koyayım. Antidota ihtiyacı olan.
Burada bir şey var. Aa, eleman burada. Eleman burada.
Allah! Kaç.
Bastım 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 vallahi bak.
Adam dibinde gelmeyin. Buraya gelmeyin.
Oğlum bu vurdu mu vurur ha. Hani balyoz da harbi sağlam vurur bu.
<laughs> Fark ettim zaten.
Bir şeye mi atlıyorum ben ya?
Çık çık.
Tamam gidiyor.
Yukarıda bir şey atladık herhalde.
Tamam gidiyor gidiyor geliyorum beyler.
Biz aşağıda bir şey bulamadık. Büyük pil var.
Geldim bana ver, bana ver büyük pili bana ver. Aa ne siktimin oğlu. Oh, oh, kaka al beni. Kaka al beni. Kaka al beni. Kaka al beni.
Geliyor geliyor, al beni. Hasan al beni. Hasan al beni. Hasan pil ver.
Hasan abi beni diyor anasını satayım. Arkamda benim balyozlu var, yavşak var. O ne lan?
Montes piller de şey ha, Venom. Amına.
Oğlum ben Venom değilim dedim.
Ettimane pil ver ettimane.
Balyozcuyu gördün mü?
Gördüm, nerede pil yok.
Arkanda peşliyorum seni de bakmıyorsun ki bana. Al şunu, al şunu artık.
Lan pili ver.
Al şunu artık.
Ay ananı sikeyim.
Kanka alacağım mı almayacağım mı?
Ver ver hadi.
Verdim ya, aldın.
Aldın mı? Almadım kanka.
Adam geliyor, <laughs> adam geliyor.
Montes almış.
Kanka bu ne? <laughs> Montesquee gidiyor.
Sakin olun. Allah Montes peşliyor.
Bana geliyor, bana geliyor.
Bir pandik gelir mi? Bir pandik. Tak. Aa dur. Ben pandiklendim. Oha, iki can götürdü.
Gelin gel, can var bende gel. Kapı kapı kapı.
Ver.
Kapıyı kapat oğlum amına koyayım. Bana pil ver pil.
Yürü yürü yürü.
Aa bu şiş şiş.
Kanka pile kanka kaç kaç.
Siktim onu siktim. İşlemiyor mu? <laughs> İşlemiyor kaç kaç.
Gerizekalı.
İşlemiyor.
İşliyor da az işliyor. Bir saniye falan. Can ver lan.
Ulan. Al.
Ver.
Bana pil ver pil.
Pil, verdim oğlum, büyük pil verdim.
Aa pilim dolmuş biraz da çok az dolmuş. Abdurrahim almıştır büyük pil kanka.
Aa, muhtemelen.
Oğlum Abdurrahim var ya ne nankörsün ha.
<chuckles>
Tam dayaklı çocuk ya, bunu var ya döveceksin döveceksin.
Lan sus lan. Allah belanı vermesin.
Neyi atladık ya?
Allah.
Biz şu an neyi arıyoruz acaba?
Bay Fıtırman'ı öldür diyor kanka biz bir şey. Aa harbi ne yapıyoruz şu an, biz geliyoruz öyle.
Ananı
Oha. Oha oha.
Kapıda vurdum orospuyu. Bir şey ver ananı sikeyim.
Oo.
Kanka.
Aşağı katta biz bir şey atladık da.
Ah, ah ayağım.
Neyi atladık ya?
Gir gir. Sakın ben sakınım. Abdurrahim geliyor. Venom geliyor. Şey Hasan geliyor. İhtimale geliyor.
Gelse. Aha seni gördü, yakaladı.
Aa aldı beni aldı. <laughs>
Yakaladı.
Koş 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 koş.
Montes.
Adamsınız adamsınız beyler. Adamsınız beyler kaç.
Ben adamım lan, ben yaptım. <laughs>
<chuckles> Hadi
Aa ben saklandım. Ben biraz saklandım.
Ya Hasan biz ne yapacağız
Beni buradan bulsa
aşağı inelim hadi.
kanka?
Aşağıda bir şey atladık biz ya.
Futur beni öldür diyor kanka.
Hasan yürü aşağı yürü. Hasan yürü aşağı.
Beyler biz Payload'u iktireceğiz, manyak mısınız oğlum? Bir şey iktireceğiz biz. Aa, bak ben izledim ben burayı daha önceden.
Kanka anlatma anlatma, istemiyorum anlatmanı.
Hasan gel gel. Hasan gel.
Gelme. Ya geldi. Orası çocuğu buraya geldi beyler.
Bak, Kanal B buldum. Siz Kanal B'ye gittiniz mi hiç?
Hayır.
Kaç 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 kaç.
Aç aç aç.
Kapıyı çık. Kapıyı kapat. Aa! Ben geliyor.
Oo.
Beyler bu arada bunda wall hack var ha, ona göre beyler.
Ama bak. Nasıl yani?
Herifte wall hack var. Benim yerimi her türlü buluyor bu.
Ay kanka artık ileri modlardayız.
Aa!
Adamlar buluyor. Burada kalp var.
Beyler bana şey verdi beyler. Bana şey verdi ağzıma.
Burada iki tane kalp var.
Psikoz verdi.
Demek ki kalbe ihtiyacımız var burada bir yerde.
Beyler bana psikoz verdi. Bana yardım. Aa varmış lan. Antidotum varmış.
Evet. Oha burası karanlık lan.
Büyük Tamam fullendi.
Ay şey serseri yavşak.
Geldim beyler.
Buraya birisi gelmiş.
Kanka geliyor.
Ben geldim, ben geldim. Biz buradan çıktık Mani'yle.
Ha, Mari'nin o yüzden şeyi yok.
Neyim yok.
Pil pil. Öyle de pil.
Senin orası aydınlık mıydı?
Benim orası az önce geldik ya işte. Aydınlıktı bayağı.
Adam geldi be. Adam burada, adam burada.
Dolaba sakın saklanmayın, yaklaşmayın da. Eleman orada. Koş ya, çık kaç ya.
Görüyorum görüyorum oğlum. <laughs> Abdurrahman da.
Hadi.
Maymuncuğunuz var mı? Burada büyük pil var.
Var var var.
Büyük pille teçhizat var.
Mali sen büyük pil istiyor musun?
Ah! Abdurrahman, dolaba girme dedin değil mi sen ya? Kanka kafamı sikeyim kanka.
Kanka harbiden.
Oğlum.
Yettim yettim.
Eyvallah kaç kanka kaç. Kaç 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 kaç.
Kanka sana yetişeceğim diye.
Mali büyük.
Geliyor kanka, bana geliyor bu.
Evet peşler oğlum seni o.
Aa büyük pil buldum.
Mali yanıma gel Mali. Büyük pil at.
Böyle pil alıyorum.
<chuckles> Buldum. Parantezi çaldım.
Aa! Abdurrahman tuzak mı kurdun lan şerefsiz?
Ya ne bağırıyorsun oğlum?
<laughs> Evet.
Hayır ya ne tuzağı.
Geldim oraya, adam beni bekliyormuş orada. Paket teslimat gibi anasını satayım. Adam burada kanka.
Yarın sabah çıkıyoruz mu?
<laughs> Gel gel öbür taraftan gel, gel öbür taraftan gel.
Dalga geçer Abdurrahim.
Ya ya abi şaka mısın ya?
Aç yerde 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 aç aç.
Aa, adam burada, adam burada. Aç kapıyı şerefsiz, aç kapıyı.
Ya, ya adamsın gerçekten.
Gel gel.
Adamsın. Yürü yürü yürü.
Geliyor kanka, bana geliyor, bana geliyor.
Oğlum bu.
Tamam çık yukarı çık.
Tulumba deyip durma, kaç kanka kaç.
Aha ikisi de bir şey daha geliyor. Oğlum yukarı katta biz bir şey.
Bak Hasan gel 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 gel.
Bir dakika siz buraya geldiniz.
Hasan buraya buraya gel. Gel gel.
Bir şey atlıyoruz ama neye atlıyoruz abi ya?
Birader Mother Gooseberry gelmezse iyisiniz.
Ha, orada bir şey. Aynen. Burada biz bir şey atlıyoruz bak burada.
Bak beyler burada ne yapacağız böyle bir adam.
Aynen aynen.
Gooseberry Office diyor.
Tamam siz beni dinleyin bir. Beyler.
Ofise gidip ha.
Ya burada ya. Beyler.
Gooseberry Office diyor.
Ya beni bir dinleyin, ben ne yapacağımızı biliyorum.
Ofisinde ya beyler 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 e.
Ya bir adam var.
Hadi söyle.
Bir adam var tamam mı, böyle takım elbiseli bir şey tamam mı? Onun böyle sırtına matkap sokacağız ama. Kanka pardon.
Allah anlatıyor hala ya.
<laughs> Harbiden ya.
Aa şeyci antidotun var mı?
Abi var kanka var.
Antidotu olan vurulsun şu an.
Yok yok kanka yok.
Aa yok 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 vallahi kaldı yokmuş ya.
Yoksa kaçın.
Pardon.
Kanka çekil.
Kapı kapıyı kapat.
Oh.
Aa! Ben kaldım.
A2.
Geliyor. <laughs> Geliyor orospu çocuğu geliyor. Al beni.
Yok antidot falan vurun.
Al beni, al beni. Arkada kaldım.
Beyler antidot
Arkada kaldım.
arkada kalmazsın. Arka ananın adamsın.
Gel kanka gel gel.
Kötü dokunuş diyor. Tövbe tövbe.
Oğlum bak ben arkada bırakıyorum.
Antidot var mı ya?
Şu var mı şu an?
Oğlum adrenalin.
Ne yapacağız biz salak salak dolaşıp duruyoruz bak.
Evet evet.
Bak ben size diyorum bir adam bulacağız beyler. Gezseniz bir adam bulacağız burada böyle sandalye oturmuş bir adam bulacağız.
Oğlum işte Bu da hikayeyi anlatıp anlatıp duruyor ya. Ya abicim sen 3 oldu bak ha.
Kanka üçüncüye yardım ettim ha bak.
Hatta 4 oldu, ne 3'ü? Adam 3 kere yardım etti, ben <chuckles> 4.'yü yaşıyorum.
Beyler etrafta kalpler var. Biz acaba bir yerlere falan mı vuracağız acaba?
Olabilir.
Kanka bir dinleyin bakayım, sesi dinleyin bakayım.
Pardon.
Aynen ses tut bakalım. Şimdi Ali çığlık çığlık atacak ya.
<laughs>
Aha üst kata giden bir yol. Nereye gidiyor lan bu?
Üst kata kanka.
Ha tamam boşmuş boş. Geriye dön, geriye dön.
Gooseberry ofisine Bay Futterman'ı öldür.
Aha. Antidot buldum sonunda.
Aa şişe.
Bak Gooseberry'nin ofisi bu katta. Ama nerede?
Tamam burası. Aa.
Kanka buraya baktık ya. Bir dakika biz...
Adam geliyor. Molotov. Aa, Molotov geliyor kaç. Aa burada da baltalı herif var kanka, sıçtı kanka. Beni alın gelin. <laughs> Beni bıraktınız bak. En çok korkan benim, hep ben tek oluyorum bak ha.
O ne oğlum? Ha.
Gülüşe bak. Araba freni dıt dıt dıt. Baba.
Ah!
<laughs> Gülüşe bak.
Antidotçu yapacak. Antidotçu geldi.
Antidotçu mu?
Antidotçu.
Oo çok sıkıntı birader, kaç.
Saklanmak lazım bir yere. Benim peşimde muhtemelen. Antidotçu bir de bir şey atıyor böyle ileri doğru.
Ben beyler saklanın bir yere, saklanın bir yere, bir şey anlatacağım beyler.
Beyler buldum galiba. Gelin gelin, buldum buldum beyler, buldum gel.
Harbi mi diyorsun?
Harbi mi diyorsun?
Geldim. Vallahi buldum, gel gel.
Harbi mi diyorsun be dayı?
Harbiden.
Geldik.
Ay diğer taraftan engelli ya.
Aa bulduk lan harbiden. Ördek kafa.
Evet. Ha işte ördek kafa, ben onun takım elbise değil mi o? Takım elbise değil mi?
Hayır.
Yo takım elbise yok. Adam valla çiftçi gibi.
Biliyorum ördek kafa kanka gördüm ben vallahi izledim ben o kısmı ben izledim yani. Kanka bana geliyor Abdülhim bana yardım edin.
İyi bakın.
Şey burada.
Ya hay amına koyayım, ben şuna yardım edip geliyorum ya.
Şey burada o koca şey var ya. Sesi geliyor lan. Nerede bu?
Mali gel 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 gel, takip et beni, takip et.
Tamam tamam.
Al gel gel ya.
Adamsın lan sen. Gel gel geliyorum.
Geliyorsun değil mi? Geliyorsun değil mi?
Arkandayım kanka. Ha bak mesela burası farklı bir yer. Adam sana işte aynen biliyorum.
Ya ne yapıyor?
Heh.
Venom ne yapıyor?
Şimdi.
Hoş geldiniz beyler.
Ha beyler. Bunun sırtına şey soktum beyler.
Hadi bakalım.
Beyler düğme varsa ben basabilir miyim lütfen? Ha ölüyordum direkt evet. Hatırlıyorum bunu. Beyler bak bak. Çok güzel bak.
Oğlum tutun lan, elinizi elinizi koy, tutun lan.
Uy.
Hayır hayır adam ölecek oğlum. Bak mis gibi kan geliyor bak. Oh.
Oo.
Tam omurgadan böyle.
Ben izledim bak. Beyler ben bu anı izlemiştim.
Oğlum çok kötü.
Tabii canım.
Ben bu anı YouTube'da izlemiştim.
Anasını satayım.
İnternetten çık. Oğlum çok basitmiş lan bu. Bu muydu lan?
Ha çok.
Nereden çıkacağız? Aa, şuradan şuradan gelin galiba. Ha yok lan şuradan yok buradan.
Gel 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 Hasan gel.
Yok.
Kapı açıldı çünkü.
Gel lan aşktan geliyor orospu.
Sağdan soldan exit diyor. Gel yardım et. Yardım yardım yardım.
Hadi gel.
Help me.
Abdurrahim Efendi yeni geliyor.
Bakalım burası nereye gidiyor?
Bak ini.
Geç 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 geç.
Oğlum yanlış tarafa geliyor mu bak. Geri dönün.
Olabilir ama bazen uzun yol şey oluyor.
Bomba bomba.
Patlatıyorum ya bir daha bizi uğraştırmasın diye. Burada bir eleman var da. Hadi hayırlısı bakalım.
Aaaa! <laughs> Fener geldi burada.
Kanka.
Abdurrahim iyi versene.
Aa şeyci burada.
Vurdum vurdum.
Kadın burada karın.
Geldim onları siktim oğlum. Abdurrahim kaç gerizekalı ne geliyorsun?
Bu ne? Bu ne oğlum? Bir dakika sersemlememiş bu.
Uzun boylu var, uzun boylu var.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Abdurrahim sikeceğim seni bak Abdurrahim ya.
Kanka oğlum.
Ne yarram ne?
Aa!
Bomba patlıyor hiç info vermiyor bu çocuk ya. Ne kadar sessiz oynuyor şu oyunu ya. Ver psikoz lazım. Ver psikoz lazım.
Hassiktir hassiktir.
Kanka ben harcadım ya. Aa burada var, burada var, burada gel.
Beyler nereden gidiyoruz bu arada?
Gel burada var. Monte. Tulumba.
Geldim.
Tulumba gel.
Abdurrahim bak üstüme kapalı durma şu kapıyı bak.
Çok güzel
Nerede?
Alsana lan.
ya.
Elimde, elimde.
Evet.
Hasan hadi gidelim ya.
Konumlara bakmıyoruz ha. Gidelim oğlum. Gidebilirsek gidelim.
Hasan hadi gidelim.
Kadın.
Aa geliyor mami geliyor, mami geliyor.
Ya.
Mami buz verin. Aa, ne yaptınız?
Oğlum zaten biz buradaydık ya.
Bak oğlum arkada kalıyorum bak beyler.
Hasan gel bakayım.
Geldim, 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 geldim. Bu sonunda bomba var. Kanka nereden çıkacağız? Ya abi bana denk geliyor ya.
Gel gel.
Hasan maymuncuğun var mı?
Kanka adam zaten var.
Kaç kaç.
Şunu ya.
Ne var oğlum Abdurrahim bak kaçıyor hiç info ver.
Kadın, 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 kadın. Kadın, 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 kadın.
Adam.
Kadın. Oy. Vallahi götümde hissettim.
<laughs>
Hadi ya ne yaptın?
Ne, maymuncuk ne için lazım lan?
Kanka şuraya için de gerek yok ya gibi.
Adrenalin var.
Belki vardır bakayım ya. Belli olmaz. Ali bugün bir tane kapı vardı. Oyunun sonunda maymuncuk lazım tamam mı? Bizde de maymuncuk yok.
<chuckles>
Vallahi çok büyük takıldık orada. Ya son anda zaten grubu açacağım onu izlersin. Çok güzel video. Olacak.
Beyler.
Bak oğlum böyle videoları kaydetmek çok zor oluyor.
Önemli olanları alsan yeter zaten ya.
Ya Abdurrahim bir defa şunu öğrendim, seni takip etmeyeceğiz bu oyunda.
Ya sus ya. Allah ben de bildiğim için mi gidiyorum? Dolaşıyorum işte öyle.
Bu arada antidot var bende 2 tane. Lazımsa veririm.
Birine ver, birine ver, birine ver.
Al. Neredesin al? Kanka yüzüme niye kapatıyorsun kapıyı?
Harbi Abdurrahim'in şey yok kanka işte ya. Bizi sikiyor.
Aa.
Sen kapattın aslında.
Yo Hasan ben seninle oynarken böyle miyim Hasan?
Yo.
Yo ben Mali'ye toksik. Mali bana bak.
Oğlum,
Mali bana toksik orospu çocuğu.
Kapıda.
Beyler yardım. Helal lan sana.
Ali yardım et.
Kim o tulumba mı?
Sabah
Adamsın lan sen.
bu ne?
Yapalım.
Aa şurada kırılmamış kapı var lan.
Aa gel aynen kır kır.
Vallahi yolun sonu boka çıktı.
Ya bu ne oğlum ya? Böyle bir odaya. Aa bu da bir yer açılıyor.
Oğlum adamlar diyecek ki çıkın artık şu amına kodumun imkanından, o kadar oldu ya.
Aynı odayı açtı ya. Ben maymuncuk var burada, alayım mı?
Acaba geldiğimiz yönden mi gideceğiz?
Olabilir.
Kadın burada.
Buz veri.
Nerede o? Vurayım kafasına.
Vurdum vurdum. Şu an duruyor.
Aa buradaymış. <laughs> Abdurrahim o sen misin?
He, vurdun mu kafasına?
Bu sen misin?
Değil değil değil.
Kanka geldiğimiz yönden gideceğiz galiba ya Hasan.
Aa!
Gel gel Hasan, gel Hasan.
Moontesquee benim yanımda.
Abdurrahim. Abdurrahim fuck you.
Hasan gelin buraya.
Ama böyle bir yeri boşuna açmazlar ki ya.
Buraya gelin. Ya siktir Hasan, ne yap?
Bak exit sağ sol diyor. Bir dakika. A. Bir dakika burası nereye gidiyor? Burası. Kır. Bir dakika ben çıkışı bulmuş olabilirim belki çok küçük bir ihtimalle. Aa buldum çıkışı, gel lan. Gelin gel. Tulumba gerçek misin lan?
Gel Abdurrahim gel. Gerçeğim oğlum.
Ha çıkış harbiden, gelin gel.
Beyler durun lan.
Bu Abdurrahim mi?
Aç. Aç kaptan kapıyı.
Abdurrahim arkadaki eleman sen misin birader? Bak konuşmuyor oğlum bu çocuk, konuşmuyor ya.
Banlandı herhalde.
Yo ben anlamadım ya.
<chuckles> Geliyor bu arada şey.
Buz geliyor, buz geliyor.
Sesi geliyor, onun sesi geliyor.
Çık.
Bir şey geliyor ama hayırlısı.
Beyler sersemletmeleri hazır. Buz geliyor, buz geliyor.
Ya Hasan çık şuradan ya. Tamam beyler.
<chuckles>
Hazır hazır beyler hazır.
Çık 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 çık.
Tamam. Yendik. Easy beyler, easy easy easy. Hasan ne yapıyorsun?
Dur lan ben kaldım bir dakika. Ben kaldım bir dakika.
Hasan
Geldim geldim gel.
Hasan koş oğlum.
vallahi geldik.
Geldim geldim. Ha, geldim tamam.
İyi oğlum şöyle ne tant yok ya böyle.
Basit abi ya.
Easy.
Easy peasy. Abi be Venom A eksi ya.
Of ya. <chuckles>
Yani ne diyeyim yani bilmiyorum.
Ya sus lan. Allah Allah.
<chuckles>
Ben kardeşim en iyi notu ben aldım şu zamana kadar.
<clears throat>
Değil mi Venom? A normal A aldım kanka.
Oğlum.
A eksi değil, normal A.
E ben sabah A plus aldım.
Bir defa ben
Yani.
Siktir lan.
<chuckles>
Allah ben oynamadım kardeşim. Tek başına oynadıysan bilmiyorum.
Yo. Kaydı var kardeş.
Ha kaydı yok kardeşim.
Grupta görüşürüz.
Oğlum bu kalkarken niye titriyor? Şunu düzelsinler ya.
Ha hemen söyleriz Red Beyler'e.
Net net lan.
Evet düzelsin oğlum, Allah Allah. Kalkarken titre titre kalkıyor. Ha kork.
<laughs>
Bir mesajıma bakar.
Tabi tabi.
Evet oğlum niye dalga geçiyorsunuz Allah Allah. Çok komik sanki.
Dur.
Oha bizim
A eksi. Bir şey yapıyorsun. Korkunun seni beslemesine izin veriyorsun. Sevgimi hak ettiğini biliyorum.
Ya bu şerefsiz de bizi kötüleyip duruyor ya.
<clears throat> A negatif. A plus almadığın sürece sen eziksin. <chuckles>
E, o zaman hepimiz eziz kanka.
Ya şerefsiz işte ya. Şerefsiz.
Kim o?
Ya doktor adını unuttum kanka ya.
Doktor ya bir ismi yok ki. Var mı?
Doğru.
Beyler böyle bir yer, bu yerden siz ne alıyorsunuz? Mesela kadın var ya burada.
Evet.
Ha, oradan işte skills alıyorsun, ne alacaksın?
Araç mesela.
Sen, Montes sen buradan gittin mi la?
Aa.
Gidek mi?
Nereye kanka? Aa gel bakayım bir deneyek.
Deneyek mi? Konuş dedim. Yeniden doğuş. Kelimesi yapma hakkını kazandın. Ancak yeniden doğuşa giden yolda seçim senin. Tek yeniden doğuş senin terapiye başladığın malikaneye tek başına geri döndürecek. Toplu yeniden doğuş ise tek başına veya grup halinde bir imtihanın
Bunu al alsam mı?
Aynen lan.
aynalanmış tekrarda. Burada tamamladığımız her şeyin bir yansıması götürecek.